Herkese merhaba. Şimdi Denebunu'dan gelen kutumu açacağız birlikte. Şöyle açılabilecek. Bu kutu ücretsiz kutu değil, ücretli kutu. Ücretli bu kutuyu neden aldığımı şimdi açınca anlatacağım. Tersten açıyorum galiba. Evet, şöyle göstereyim. Bu e, mucizevi veet, mucizevi yağ. Belki kullanmış denemişsinizdir. Ben de kullanıp denemek istiyordum. E, Veet'i ben e, Denebunu'yla birlikte öğrendim aslında. E, öğrendim derken kullanmaya başladım. İlk denebunu ücretsiz kutusunda bana çıkmıştı. Onun şeyi e, linkini koyarım yukarıya. İki defa ücretsiz de denebunu kutusu almıştım. E, aslında bana Kasım ayında bir kutu daha tanımlanmış ama kaçırmışım mailimden, e, onu gözden kaçırdığım için alamamışım. Bu defa da şöyle bir mail gelmişti. E, bir anket var. Denebunu'ya girip siz de yapabilirsiniz. O anketi doldurduğunuz zaman e, bir indirim kuponu veriyor. Ve bu indirim kutu, kuponunu ücretli kutularda kullanabiliyorsunuz. Ben de indirim kuponunu verdi. Ankete katıldım. Şey yapmak istedim. Hani bakmak istedim neler var diye. E, ve bu kutu hoşuma gitti. Fiyat olarak karşılaştırdığımda da bana inanılmaz uyguna geldi. O nedenle almak istedim. Şöyle göstereyim. Şu e, mucizevi yağ yüz mililitre. Bu normalde hani internet fiyatı baktığınızda şu anda Trendyol'da sanırım indirim var. Daha uygun fiyat ama şeyde e, yüz elli lira civarında fiyatı. Bununla birlikte bu kutunun içinde indirim kuponuyla şu şekilde yirmi tane, yirmi adet büyük boy ağda bandı bana otuz yedi liraya geldi. E, bu mucizevi yağı e, ağda sonrasında ben hani küçük paketlerde çıkıyordu içlerinde. E, orada kullanıyordum ve çok hoşuma gidiyordu. Hani şey sonrasında, e, ağda sonrasında gerçekten çok rahatlatıyor. Yalnız bu yağla ilgili okuduğum zaman e, tüm vücuda ve yüze de kullanılabileceği şöyle üzerinde de yazıyor, söylüyor. Ama bu konuda e, henüz bir <laughs> deneyimim yok. Yağ olarak kullanmadım ama e, ağda sonrasında kullandım. Gerçekten çok çok etkili ve güzel. E, o ağdanın yapışkanlığını da aynı zamanda alıyor. Şunu da açıp göstermek istiyorum. Hani evde kendi kendinize ağda yapıyor musunuz bilmiyorum. Dediğim gibi ben pandemi ve ardından Denebunu'nun bana gönderdiği ücretsiz veet kutusuyla birlikte e, bu ağda, ağda bantlarına alıştım. Ve bunlarla çok rahat kendi kendime yapabiliyorum artık.
Evet, şurada küçük temizleme mendilleri de var. A, A'da sonrasında. Bunları da kullanması çok basit. Şu şekilde elinizin içinde şöyle on saniyeydi. Üzerinde bunun da öyle mi? Diğer benim aldıklarım da öyleydi. Döktüm bu arada hepsini. Şuradan bakalım. Evet. E, dikkatlice birbirinden ayırın diyor. Bandı, kavrama şeridi. Tabii ben nereden okuyorum, ne zaman okuyorum? Aa, bunda hiç ısıtma da yokmuş. Dört adımda bir ayırın. Bandı kavrama şeridi yardımıyla cildinize yapıştırın ve iyice yapıştıktan sonra tüylerin uzama yönüne. He, bunu yapıştırdıktan sonra şey yapıyormuşuz. Bana gelen şeylerde ben sonra kendim de aldım. O aldıklarımda şöyle önce ısıtılıp sonra şöyle ayrılıyordu. Bunda önce ayırıp yapıştırıp sonra sürerken elimizle ısıtmak yeterliymiş. Yani gerçekten çok basit ve evde kendi kendimize yapabilme imkanı sunduğu için ben Veet'e yani teşekkür etmek istiyorum bu konuda gerçekten. Ben bile hani ben kendi kendime yapmazdım açıkçası ama pandemiyle birlikte cidden çekiniyorum. Hani bana bir şey geleceğinden çekinmiyorum belki. Birçok insan kendisine bir şey geleceğinden çekinebilir ama belki de sağlıkçı olduğum için ben bir şey e, götüreceğimden daha çok çekiniyorum. Ağdacı arkadaşlarımıza, onlara çok saygı duyuyorum. Yaptıkları işlerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum buradan. Ama bu dönemde e, onları korumak için diyeyim ben <laughs> gitmiyorum ve kendi kendime bu şekilde halletmiş oluyorum. E, Denebunu'ya da özellikle bu fırsat için çok çok teşekkür ediyorum. Denebunu e, sayfasına girip e, şeyi doldurursanız oradaki profili ücretsiz kutulardan da e, profili dolu olanlara e, uygun oldukça gelen ürünlerden e, tanımlıyorlar zaten. Mailinize bir bilgi geliyor ama o bilgiyi kaçırmayın. Hani ben kaçırdığım için Kasım ayı kutumu alamadım, ücretsiz kutumu. E, bundan sonrakilerde ama profilimi doldurup beklemeye devam ediyorum. Benim profilime uygun ücretsiz bir kutu olduğunda göndereceklerini de biliyorum. E, bu arada benim Denebunu'yla herhangi bir e, şeyim yok. Onu özellikle <laughs> söylemek istiyorum. Hani anlaşmam ya da benim onlarla bir e, bağlantım yok. Sadece ben kullanıcıyım. E, onların sitesini, Denebunu sitesini kullanıcıyım. E, ve sevdiğim, beğendiğim için de kendi YouTube kanalımda da paylaşmak istiyorum. Şu anda dediğim gibi bu kutu e, oradaki anketi doldurduğunuzda e, eğer böyle bir iki ürüne ihtiyacınız varsa otuz yedi lira gibi bir fiyata düşüyor. Evet, bu videom da böyle oldu. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Minnoş çok seviyor benim bu kutuları açmamı, kargoları. Fakat bu kargo açılırken uzaktan seyretmeyi tercih etmişti. Şimdi gelip bakmak isteyince ben de biraz ona da göstermiş olayım. Şöyle içinde aslında bir de bilgilendirme broşürü mü diyeyim varmış. Onu atlamışım. Veet'ten yenilik. Veet mucizevi yağ ile tanışın diyor. Cildinizi nemlendirmek ve ipeksi pürüzsüzlüğün tadını çıkarmak için yüzde yüz doğal yağ özlerinden oluşan Veet mucizevi yağı tüy alma rutininizde veya tek başına kullanabilirsiniz. Evet. Denemek üzere.